Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Yine aksiyon dolu bir yarış, araba yarışımız daha başlamak üzere. Bu sıralamadaki Alex'i çok yendim. Yine Alex denk geldi. Bakalım nasıl olacak. Hepsi yabancı bu arada. Yarıştıklarımızın hepsi. Haydi bismillah diyelim. Kanalımıza abone olup destek vermeyi, yabancıların arasında bir Türk olduğumu ve beni desteklemeniz gerektiğini unutmayın. Sizin desteklerinizle kanalımız da büyüsün. Tüm dünyada görmüş olsun. Abone olun. Arkadaşlarınıza önerin. Araba yarışı seven herkes izleyebilir. Haydi bismillah. Şu bir. Şu iki, şu iki, şu üç, şu da dört. Alex kaçtı. Artık yetişemezler. Arkadaki arabaları görmek isterseniz sol tarafta mavi olan biziz. Şu an ekranda görünmüyorlar ama 5 tane de arkada rakibimiz var. Hepsi yabancı. Alman var, Amerikalılar var, İngilizler var, İsviçreli var, Belçikalı var. Gördünüz mü? Şu an geliyorlar mesela.
360 kilometre ile bu arabayı sürmek de hiç kolay değil arkadaşlar. Bir de drift yapıyorum. İnanın çok zor yani tutmak yolda. Ve birinciyiz. Türk'ün gücü. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine aksiyon dolu bir yarışta hep birlikte zevkin doruklarına ulaşacağız inşallah. Hepsi yabancı bu arada. Yine rakiplerimizin, Türk yok. Haydi bismillah. Kanala abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum kısmına adınızı, soyadınızı ve nerede yaşadığınızı yazarsanız bir sonraki yarışta sizin için yarışıp adınızı soyadınızı da buradan söyleyerek o yarışa sizin isminizi veriyoruz. Bilginiz olsun. Haydi bismillah. Oo, herkeste de Lamborghini var. 2-1. Hala gelemediler. Geldiler. 2-2. 2-3.
Hala gelemediler. Bekliyoruz. Daha yeni geldiler. Öyle aldık onu. Evet, onlar da savaşıyorlar şu an. Şimdi fark açıyoruz. Oo. Umarım ikinci olmayız. Ve birinciyiz ve son anda. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bu seferki yarışımız kıran kırana olacak. Çünkü Asphalt Nitro'nun sıralamasında olan 13.871 en altta görüyorsunuz. Çok iyi bir yarışçıdır kendisi. Ama biz Türk olarak Türk'ün gücünü göstereceğiz onlara. Haydi bismillah başlıyoruz. Videoları beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı ve bir sonraki yarışta isminizin geçmesini istiyorsanız bu videonun altına yorum yaparak adınızı, soyadınızı ve nerede yaşadığınızı yazarsanız bir sonraki yarışa sizin adınıza yapıyoruz. Bilginiz olsun. Keyifli izlemeler. Ferrari var, Lamborghini var. Haydi bakalım.
Baba. İkisi birden gitti galiba. Önümüze geçsinler. Sonra toparlarız hepsini. Şimdi. Şu 1. Şu 2. <laughs> Şu 3. Bu arada vurduğumuz kaza yapan araba en sona düşüyor. Sondan başlıyor. Drift neden yapıyorum? Nitro'yu dolduruyor drift çünkü, o yüzden. Artık yetişme şansları çok zor. Ve birinci olduk. <laughs> Bakalım kaç saniye sonra gelmişler. 24 puan yükselmişiz. Evet. 13.000 puanda olan 11 puan kaybetmiş. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Selamlar.